Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere badang oynuyorum. Eksik koridorundayım. Koridorundayım. Konuşamadım. Akai orman yapıyor. Geldim. Dur bakayım bir. Benedetta var karşımda. Lan Akai kadar kanser bir çar olamaz ya. Bir dakika bekle geleceğim. Şöyle bir ulti çakayım. Devam. Ben de o. Güzel. Akai'yi düşürdüm arkadaşlar. Buradan mükemmel oldu bu. Gel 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 gel. Gel aslan gel. <laughs> Devam edelim biraz daha, hadi bakalım. Vurdum şöyle bir. Vuramadım ki. Tamam. Alır mısınız onu? Canı çok az. Süpersiniz be. Çok iyi. Hemen kuleden altını dızlıyorum. Balmont da gel. Sen de dızla. Vur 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 vur. Çık kanka çık. Change. Bu şekilde ulti atarsan bizi kesemezsin kardeşim. Evet devam ediyoruz. Şimdi aman diyeyim ölmeyeyim, ölmüş olabilirim. Şöyle bir çakacağım ulti. Bir de Q. Öldürür müyüz? Devam et. Hadi abi. Çok iyi. Bunu yapacak bir şeyim yok. Güzeldi. Evet devam edelim. 7 deniz kılıcı çıkacağım. Hasarı güzel veriyor. Canavar avcısından sonra 7 deniz kılıcı güzel gidiyor. Şimdi Benedetta burada. Orada ne oluyor? Oraya gidersem buradaki farmı kaybedeceğim. Kule açılacak. O yüzden gidemem şu anda. Şöyle oynayalım. Vur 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 vur. Benedetta gitti mi yoksa yengecim alıyor, onu merak içindeyim şu an. Oyundaki ses kasma özelliğinin kalkması kadar berbat bir durum olamaz. Buradaymış. Git lan. Badang çok komik ya şu Q skill'i. Yürü git lan diye vuruyor. Oy, yukarıda neler oluyor? Çok iyi. 2'de 2 attı. Onu da keser mi? Akai'ye giriyor galiba şu anda. Durun bakayım bir. Bu buraya alıyor mu? Aldım mı? Ölmüş olabilir bu. Ya cana bak, cana bakar mısınız ya? <laughs> Neyse adamı güzel dövdük. Umarım gank yemem. O canla buraya geliyorsan sen biri mi var diyeceğim de Benedetta genelde biri olmasa da çok hızlı girip çok hızlı çıkabiliyor. Maalesef böyle bir durum var. Çok hızlı yani, hemen giriyor çıkıyor. Değişik bir çar. İyi oynayan da çok iyi oynuyor Bendetta'yı. Biz buradan farmlamaya devam edeceğiz. Sıkıntı yok, şu anki skorumuz falan iyi. Çok iyisin Balmont. Change'i kesersin. Kesersin o canını, kesin kesersin. Süpersin. Çok iyi.
Evet gel bakalım. Oy, ölmüş olma ihtimalim cidden bu sefer var. Kaçacağım kule altına. Dur bir onu bir bekleyeyim. Ah be. Gelme ölürsün ha. Gayet güzel bence. Bence bir base atalım. Base'e gidelim. Abi kuleyi verdik. Base atmak hata mı ettim diyeceğim de base atmasam da sıkıntı olacaktı. Şuradaki farmı alayım. Canım azdı yani, ölürdüm büyük ihtimal Benedetta. O yüzden base atıp geldim ama kuleyi verdik. Bir şekilde açarım onu ben ya. Şimdi o gank atmaya falan giderse fırsattan istifade açarız. Sürekli ittirmeye devam ediyor ama bu ya. Sürekli ittiriyor. Frank gel bir şunu keselim kanka be. Hadi bir ultile şunu. Oy çok devam. Tuttum onu. Çok iyisin be. Çok iyisin. <laughs> 10 numara 5 yıldız. Devam edelim. Arkadaşlar keyifler nasıl? Yorum atmıyorsunuz. Beğeni atmıyorsunuz. Abone olmayan insanlar daha fazla izliyor. Abone olanlardan. Yani abone olun yani, çok zor değil. Diğer videolardan da haberdar olursunuz hem. Öğretici videolar da çekeceğim. Haberiniz olsun. Kanka gel de şurayı bir oynayıp açalım. Bir ışınlanmam da var. Ah duvar yemedi ya. Biraz da açılmasını beklesem olurmuş. Gereksiz ulti atıyor biraz change. Mahmut gel biraz oynayalım buraya. Niye kaçıyorum? Ultisi yok. Heh, Benedetta geldi. Duvara sabitledim onu da burada nane yedik gibi geliyor bana. Duvar atamasam. Oy attım duvarı da öldüm. Kaybettik burayı. Yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Moral bozmadan devam ediyoruz. Badang'ın yükselişi. Badang geri mi dönüyor? Hades'in Badang'ı nerede? Çimde şu anda arkadaşlar. <laughs> Evet. Hadi biraz enerji. Enerji, enerji, sinerji, sinerji. Biraz gezmek lazım. Böyle bir saçma bir şarkı vardı bir çocuğun. Şurada dururken bir giderken bir kahve içeyim. İçtim. Devam, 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 devam. Benedetta burada mısın lan? Çimde olabilir diye korkudan şöyle geldim. Aa buradaymış. Şöyle ultileyeceğim. Çünkü o minyonların girmesini istemiyorum. 20 saniye ultim gelince kadar takılırım burada, sıkıntı yok. Maksat buraya tutup farm ettirmek olsun. Güzel farmladım ben bu arada aslında, bakmayın siz. Gayet güzel gidiyor. Devam. Şuradan gelirse bir onu kessem çok güzel olur da. Çok şeyden kaçıyor, duvardan kaçıyor ya Benedetta. O yüzden Badang'ın karşısında bence Benedetta alınabilir mi? Alınabilir. Kaçıyor yani. Q'la sabitlesem bile bir şekilde oradan çıkmayı başarıyor. Az canlı da olsa kaçıyor. Çok zıpır bir... Of, farmı görüyorsunuz mu? En iyi bende şu an farm. Çok iyi farmladım aşağıda ya.
Evet. Yukarı gelsem mi bir tur? Geliyorum Change'le Layla'ya doğru. Oradan bir kill alsam bana kar. Layla ve Change'i şuradan bir kıtlasam. Çok güzel geldim. Oy, çok iyi. Çok iyi oynadım orayı. Devam etmeyin, Akai'yi ölürsünüz. Balmont öldü büyük ihtimal. Geldim buna, tuttum bunu da. Kes. Nasıl Franco'ya kalıyor ya o? Tam bana kalıyor gibi gözükmüştü. Bu beni üzdü biraz. Ultim 12 saniye. Oy güzel, yakın çekti vallahi. Az kalsın çekiyordu. Çok da... Oy süpersin. Süpersin. ADC helal olsun. Gel gel orada, gel orada, gel orada. Gel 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 gel. Keseriz biz bunu hemen. Koş koş koş. Seri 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 seri. 10 numara. Lord'u da aldık. Gayet güzel. Şunu alayım. Heh. Sanki mana ihtiyacım varmış gibi onu alayım. <laughs> Şimdi araba geliyor. Arabam, arabam, arabam kaçça. Kaçça. Bir de böyle bir saçma bir şarkı daha var. <laughs> Bunu oynar mıyız? Bir gelin bakalım bir. Şöyle atacağım. Bir Q. Kaçıyor abi. Böyle bir saçma bir şarkı olamaz ya. <laughs> Kaçıyor yani. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Mide gel, mide gel, mide gel. Işınlanma var daha ya. Şuradan Change ve Layla'ya girmek için çabalayacağım. Işınlanmam olsa ikisi de ölmüştü. Vallahi o kadar güzeldiler ki. Duvara şöyle bir Q attım. Duvarı deldim. Lord'u aldık. Korkunç silah çıktık. Zırh delmeyi. Güzel. Işınlanmam 7 saniye. Oynarız. Bitiririz oyunu. Gel gel gel, bitiririz oyunu. Toplan. Tamam, ADC'miz Benedetta ile ilgilensin, biz buradan hallederiz. Devam et, devam et, devam et. Açalım kuleyi. Gel. Gel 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 gel, gayet güzel. Buradan ışınlanmam da var. Biraz haritadan bakarak gireceğim. Bekliyorum. Biraz toplu dursunlar. Bekliyorum uygun anı. Girdim şimdi. Çok güzel. Bitir oyunu. 10 numara 5 yıldız. 10 numara 5 yıldız. Çok güzel bir oyun oldu. Güzel güzel, tertemiz. Benim için çok sakin geçti. Ama hasarımın iyi olduğunu düşünüyorum. Cidden gümüş vermene şu an inanamıyorum ya. Nasıl gümüş verirsin ya? Ama hasarım çok iyi. Beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşürüz. Bay bay.